Hoş geldiniz arkadaşlar. Aynülverde Savaşı. Kaynaklarda Aynülverde ve Resulayn adlarıyla anılan bugün Şanlıurfa'nın Ceylanpınar, Ceylanpınar ilçesinin merkezi olan yer Hazreti Ömer devrinde Ömer bin Sa'd tarafından fethedilmiş.
We have sighted the enemy!
altı yüz otuz dokuz veya altı yüz kırk Emeviler devrinde de önemli bir savaşa sahne olmuş. Yezid'in hilafetini tanımayıp biat etmek üzere Hazreti Hüseyin'i Kufe'ye davet eden bazı Iraklılar ona hiçbir yardımda bulunamadıkları ve Kerbela vakasına sebep oldukları için büyük bir günah işlediklerini düşünüyorlar. Hazreti Hüseyin'in katillerinden intikam almadıkça bu günahtan kurtulmayacaklarına inanıyorlar.
Easy, easy.
Söz konusu günahtan dolayı tövbe ettikleri için kendilerine Tevvabin adı verilen bu kimseler Süleyman bin Surad el-Huzai, Müseyyed bin Necebe el-Fezari, Abdullah bin Sad bin Nufeyl el-Ezdi, Abdullah bin Val et Temimi ve Rofai bin Şeddad el-Beceli gibi meşhur simaların emrinde harekete geçerek Hazreti Hüseyin'in katillerinden intikam almaya karar verdiler. Ardından Süleyman bin Surad'ı reis seçip beş Rebiülevvel altmış beş yirmi Ekim altı yüz seksen dört günü Nuhayle'den Kerbela'ya gittiler. Hazreti Hüseyin'in kabri başında ağlayıp tövbe ettiler ve intikam almaya and içtiler. Ertesi gün Karkisiya'ya hareket ettiler. Tabi'in neslinin tanınmış kumandanlarından Züfer bin Haris el-Kilabi, onlara Emevi kuvvetlerinden daha önce hareket ederek Aynülverde'de karargah kurmalarını tavsiye etti.
Our hidden units have been discovered.
Onlar da bu tavsiyeye uyarak savaşa uygun mevzilere yerleştirdiler. Yerleştiler. Tevvabin reisi Süleyman, Müseyyeb bin Necebe'yi Rakka'daki ordula, ordugahlarından ayrılan Suriye öncü birlikleri üzerine sevk etti. Meydana gelen savaşta Emevilerin yenildiğini duyan Emevi kumandanı Ubeydullah bin Ziyad, Hüseyin bin Numeyr komutasındaki on iki bin kişilik bir takviye kuvveti gönderdi.
Our general is under attack!
Hüseyin savaşta girmeden önce Tevvabin'i Halife Abdülmelik bin Mervan'a Mervan'a itaat, et, e, itaat etmeye davet etti. Süleyman bin Suret ise Hazreti Hüseyin'in katili olarak kabul ettikleri Ubeydullah bin Ziyad'ın kendilerine verilmesini, Abdülmalik'in halinin ve idarenin Ehl-i Beyt'e teslim edilmesini istedi. Anlaşma sağlanamaması üzerine yirmi iki Cemaziyelevvel altmış beş dört Ocak altı yüz seksen beş tarihinde başlayan savaş Emevi ordusunun hezimetiyle sonuçlandı.
Our men have given up and are running for their lives!
Ubeydullah bu defa savaşa Şorah bin Zülkele komutasındaki sekiz bin kişilik yeni bir takviye birliği daha gönderdi. Ertesi gün meydana gelen çarpışmada her iki taraftan da birçok kişi yaralandı ve öldürüldü. Üçüncü gün Edhem bin Muriz el-Bahili on bin kişiyle beklenmedik bir şekilde Suriyelilerin imdadına yetişti.
Our forces have found their courage! Back to the fight!
Taraftarlarına ateşli bir nutuk irad ettikten sonra atından inip Emevilere karşı hücuma geçen Süleyman bin Surad öldürüldü. Ondan sonra kumandayı ele alan Müseyyed bin Necebe Abdullah bin Sa'd Abdullah bin Vaal da öldürüldü.
Our men return to the fight!
Rafay bin Şeddat gecenin karanlığından faydalanarak Tevvabinden sağ kalanlarla Karsike, Karkisiya'ya döndü. Zafer haberini alan Abdülmalik bin Mervan minbere çıkıp bu tehlikeli düşmanlarından kurtulduğu için Allah'a hamd etti.
Enemy units have rallied and returned to the battle! A unit is running from the enemy!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. The enemy has killed our general. The men lose heart.